Kim o?
Bilmiyorum, boş ver.
Şeydense, karakoldansa belki Ceyda'yı yakalamışlardır.
Efendim?
Oo, sesler mesler. Kurtuldunuz, rahatladınız. Kutlama mı yapıyorsunuz?
Bunlar son çırpınışların Ceyda. Polis ensende biliyorsun.
<laughs> Biliyorum, biliyorum. Ama ben sana ne demiştim hatırlıyor musun? Canını son bir kez daha yakacağım demiştim.
Bitti artık Ceyda. Bitti. Kimseyi korkutamazsın bu saatten sonra.
Ne diyor?
Saçmalıyor işte, yine aynı şeyler. Güya canımı yakacakmış.
Ya bu saatten sonra ne yapabilir ki?
Benim canım yanımda.
Tek ben değilim ki. Diğer sevdiklerin.
Ailem burada. Dostlarım yanımda. Nasıl canımı yakabilir ki?
Bitti artık. Tükendi işte yani ne yapacağını şaşırdı yazık. Yani bizim canımızı neyle yakabilir ki? Hülya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.